Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda soru çözümlerine devam edelim. 25 santigrat derecede hidrojen iyonları derişimi 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olan sulu çözeltinin hidroksit iyonları derişimi kaçtır diyor. Eğer 25 santigratta biliyorsunuz ki nedir? Burada hidrojen iyonu derişimi ile hidroksit iyonu derişimi nedir? 10 üzeri eksi 14 değerine eşittir. Burada biz ne yapmamız lazım? Eğer hidrojen iyonları derişimi verildiyse 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 değeri, buradan da hidroksit iyonu derişimini hesaplayabiliriz. Evet, burada verdiğimizde hidroksit iyonu derişimi 10 üzeri eksi 14 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 ve buradan bunu yukarı çıkardığımızda 10 üzeri eksi 9, burada 4, 1 bölü 4 de 0,25'e eşittir. Yani 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 10 molar şeklinde hesaplanabilir. Evet, başka bir soruya geçelim. Burada sodyum hidroksit çözeltisinin ne verilmiş? pH ile pOH değerinin oranı verilmiş ve bu çözeltinin 10 litresinde kaç gram sodyum hidroksit çözülmüştür diyor. Sodyum hidroksitin molekül kütlesini vermiş. Şimdi burada eğer pOH oran varsa buradan neye eşittir? pH değeri 6 çarpı pOH, yani 6 katı pOH'ın. Biz biliyoruz ki pH ile pOH'ın toplamı kaça eşittir? 14'e eşittir. Yerine koyduğumuzda, yani eğer pH 6 pOH'a eşitse biz 6 pOH'ı buraya yazabiliriz. Yerine şu değeri buraya yazabiliriz. Burada da bir tane daha pOH var ve ikisi 14'e eşit. 6 pOH ile 1 pOH 7 pOH yapar. Ve 14. Buradan pOH değeri nedir? 2 olarak çıkar. Evet, buradan ne yapmamız lazım? Biz eğer pOH değerini biliyorsak, çözeltide 10 litresi varsa kaç gram çözündüğünü ilk önce sodyum hidroksitin şöyle bir çözünme tepkimesini yazalım. Eğer pOH 2 ise ne demektir bu? OH iyonları derişimi de 10 üzeri eksi 2 molar demektir. Yerine koyalım. Burada OH derişimini yerine yazdığımızda 10 üzeri eksi 2 molar. O zaman bize bu lazım. 10 üzeri eksi 2 molar da buraya yazabiliriz. Ve böylece sodyum hidroksit çözeltisinin molar derişimini hesaplamış olduk. Buradan da neye geçmemiz lazım? Eğer molaritesini biliyorsak mol sayısını hesaplayacağız. 10 üzeri eksi 2 mol. Hacim kaçtı? 10 litreydi.
Buradan mol sayısı 10 üzeri eksi 1 mol sodyum hidroksit olarak hesaplanır. Buradan da biz şeye geçeceğiz. Madde miktarına. Mol 10 üzeri eksi 1'di. MA'sı 40'tı. Buradan da kütleyi bulduğumuzda M eşittir 4 gram sodyum hidroksit miktarı çıkar. Bir başka soruya geçelim. Burada suyun iyonlaşma denklemini vermiş ve bazı önermeler var. İfadelerden hangileri her zaman doğrudur? Bunun altını çizelim, her zaman. Şimdi birinci ifadeye baktığımızda eğer bu denklem için nedir? Her zaman hidrojen iyonu derişimiyle hidroksit iyonu derişimi her zaman eşittir. Burada hidrojen iyonu derişimi, hidroksit iyonu derişimi 10 üzeri nedir? Eksi 7 molar 25 santigratta geçerlidir. Bunu daha önce konu anlatımlarında size vermiştim. Yani birinci önerme her zaman geçerlidir diyoruz. İkinci önermeye baktığımızda, ikinci önermede K su 10 üzeri eksi 14'tür demiş her zaman. Hayır, K su 10 üzeri eksi 14 sadece 25 santigrat derecede geçerli. Bu her zaman için geçerli değildir. Üçüncü önermeye baktığımızda hidrojen iyonu derişimi her zaman 10 üzeri eksi 7'dir demiş. Hayır, hidrojen iyonu derişimi eğer 10 üzeri eksi 7 molara eşit olduğunda yine bu 25 santigrat derece için bizim bu suyun iyonlaşma tepkimesinde yazabiliriz. Bu da olmaz. O zaman hangileri her zaman doğrudur derse yalnız bir seçeneğimiz doğru olabilir. Evet, gelelim başka bir sorumuza. Burada 25 santigratta bir sulu çözeltinin oranını vermiş, derişimleri oranını vermiş ve bu çözeltide verilen ifadelerden hangisi de doğrudur diye soruyor. Evet, şimdi bakalım. Eğer burada yine aynı biraz önceki pH ve pOH'ta çözdüğümüz gibi burada hidrojen iyonu derişimi neye eşit olur? 10 üzeri 2 ile hidroksit iyonu derişimi çarpımına eşit olur. Yani burada hidrojen iyonu derişimi onun 10 üzeri 2 katı kadardır. Biz biliyoruz ki 25 santigrat derecede hidrojen iyonu derişimi ile hidroksit iyonu derişimi 10 üzeri eksi 14'e eşitti. Ve burada hidrojen iyonu derişimine yine şu ifadeyi biz ne yapıyoruz? Burada yazıyoruz. 10 üzeri 2 hidrojen iyonu derişimi, bir de burada pardon hidroksit iyonu derişimi. Burada bir de hidroksit iyonu derişimi bir tane daha var. Böylece 10 üzeri eksi 14 çıkar. Burada 10 üzeri 2'yi bölüm şeklinde buraya geçirirsek yukarı 10 üzeri eksi 16 yapar. Yani burada OH iyonu kare şeklinde ve ifade de 10 üzeri eksi 16'ya eşit olmaktadır. Ve biz buradan neyi hesaplayabiliriz? Bir tane OH yani derişiminin değerinin 10 üzeri eksi 8 molara eşit olduğunu hesaplayabiliriz. Burada bize hidrojen iyonu derişimini de bulabiliriz. Yani hidrojen iyonu derişimi ile hidroksit iyonu derişimini 10 üzeri eksi 14'e eşit olduğunu biliyoruz. Burada 10 üzeri eksi 8'i yazarsak burası 10 üzeri eksi 14. Burada hidrojen iyonu derişimi de kaça eşit olmaktadır? 10 üzeri eksi 6 molara eşit olur. Yani biz buradan şu derişimi 10 üzeri 8 hidroksitin, hidrojeni de 10 üzeri eksi 6 olarak bulduk. Şimdi ne yapalım? pH değerlerini bir inceleyelim. Burada pH değerlerine baktığımızda burada pOH değeri kaç çıkması lazım? 8. Burada buna baktığımızda pH değeri 6. Yorumlamalara bakalım. Şimdi çözelti baziktir demiş. Çözelti bazik midir? pH'ı 6, pOH'ı 8. Yani pH'ın 6 olması 7 değerinden küçük olduğu için ne yaparız? pH eşittir, küçüktür 7'den, o yüzden asidiktir. Birinci önermemiz nedir? Yanlıştır. İkinci önermemize baktığımızda, ikinci önermemizde hidroksit iyonları derişimi 10 üzeri eksi 6'dır demiş. Ama burada nedir? Hidroksit iyonları derişimi 10 üzeri eksi 8. O zaman biz bu ifadeyi de yanlış diyoruz. Üçüncü ifadeye bir bakalım. Ne demiş? pH küçüktür pOH'tan. Evet, pH değeri küçüktür pOH değerinden. Bu ifade doğrudur. Bize zaten hangileridir doğrudur demişti. Yalnız 3 ifadesi doğrudur diyoruz.